Kaşmir Göl Evlerindeyiz. Aksu beş Blok on ikinci katta satılık dairemizin çekimlerindeyiz. E, dairemiz katı itibariyle gölü tam cephe görmektedir. dört artı birdir ve siteyle alakalı da yüksek kalite, yüksek konfor ve yüksek beklenti içinde olanların tercihidir ve anlatılmaz yaşanır diyebiliriz. Efendim buyurun hep beraber sitemizi ve dairemizi gezelim. Ne dersiniz?